Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle Beaulis'in yeni ürünlerini deneyeceğiz, yeni koleksiyonunu deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen ürünlere geçelim. İlk olarak şöyle ürünleri göstermek istiyorum. dört ürünümüz var ve dördü de gerçekten çok güzel. Bunu başta söylemem lazım. Kesinlikle çok güzel bir koleksiyon olmuş. Instagram'ınız, TikTok'unuz yoksa diye tabii ki bu videoyu çekiyorum ama görmüşsünüzdür diye de düşünüyorum. Yani çok başarılı birkaç ürün var bu koleksiyonda ve kaçırmanızı kesinlikle istemiyorum. Hemen deneyelim istedim. Bu arada bir önceki videoda da göz makyajım çok beğenildi. Ben o göz makyajını bu iki ürünle yapmıştım. Şimdi aynısını yapacağım. Başlayalım. Şöyle far paletimizle başlıyoruz. Paketlemeleri de gayet hoş. Aynasız bir palet ve içerisinde sadece bir adet mat rengimiz var. Onun dışında tüm renkler ışıltılı ve bu şekilde. Ben bayağı beğendim. Doğruyu söylemek gerekirse. Ve baz bir rengin olması benim için önemli biliyorsunuz. Ve diğer renkler de gayet güzel. Şöyle ilk olarak size kolumda göstereceğim. Sonrasında hemen makyajımıza geçeceğiz. Hemen şöyle renkleri size göstereyim. Gerçekten çok güzel ve şunu da söylemek istiyorum. Genelde ben böyle yeni ürünler, yeni koleksiyonlar çıktığında far paletlerini bir süredir böyle hiç denemek istemiyorum. Çünkü hep aynı renkleri görüyoruz. Hep aynı yapı. Çok böyle açıkçası heyecanlanmıyorum ama birkaç seferdir Beaulis'in paletleri bence çok çok başarılı. En başarılı paletlerden bir tanesi de kesinlikle bu ürün. Ve hani şey diyenler oldu işte yine yani bir iki böyle yorum geldi bu arada. Hani yine aynı renkler falan. Ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çok güzel bir pembe var. Çok böyle yani diğer paletlerde sürekli görmediğimiz renkler var diye e, düşünüyorum. Bu palet ayrı bir güzel olmuş. Bence çok rahatlıkla da hem günlük hem de gece makyajlarınızda kullanırsınız. Tabii ki ihtiyacınız varsa. İndirimli, indirimsiz bence çok güzel bir palet olmuş. Mat rengimiz bu. Onun dışındaki renkleri görüyorsunuz. Yani çok rahatlıkla harika makyajlar çıkarırsınız. Ne bileyim yani ben bu pembeye mesela ayrı bayıldım. Bu tarz renkler çok sık olmuyordu paletlerde. Bunların olması yine çok güzel. Şimdi hemen göz makyajımı da yapayım. O makyaj çok beğenildiği için aynısını yapmaya çalışacağım. Ben iki renk kullanmıştım. Bir şu yeşili ve altın rengini kullanmıştım. Hemen onlarla başlıyorum. Fırçayla da pigmenti gayet yüksek. Parmağınızda da zaten süper. Yani e, yapı olarak tozutsa da ki her palet tozutuyor. Çok çok güzel bir palet olduğunu söyleyebilirim. Şöyle ben farı ilk olarak oturtuyorum. Sonrasında dağıtacağım ki parlaklığını görüyorsunuz. Biraz baz renkten alıyorum. Aslında öncesinde sürmem gerekiyordu ama unuttum. Şöyle uygulayacağım. Sonrasında hemen altın renginden uyguluyorum. Gerçekten pigmentleri o kadar güzel ki. Bakın. Şöyle ortaya altın renginden geçiyorum. Bir renk daha kullanacağım. İki renk değildi. Onu da göstereceğim. Ve sonrasında da şu renkten birazcık alıyorum. Bu da çok güzel. Göz pınarlarını aydınlatmak için yani direkt kullanabilirsiniz. Süper bir renk. Bunu da yine böyle birazcık parmağımla bırakacağım.
Kirpik dibinden birazcık M A C Teddy geçeceğim. Ve şöyle size rimel sürmeden göstereyim. Farlar gerçekten çok güzel. Hatta highlighter'a da geçeyim. Highlighter'ı çünkü highlighter olarak değil far olarak kullanacağım. Siz de muhtemelen öyle kullanacaksınız. Çünkü mükemmel bir şey ve highlighter olarak biraz abartı ışıltısı var yani. Çok çok abartılı olabilir. Yine tabii ki tercih sizin. Fakat far olarak mükemmel bir ürün olmuş. Hemen şu highlighter'da deneyelim. İlk olarak şöyle göstereyim size. Şu kapak kısmındaki ürünü kullanacağım. Benimki böyle mavi yeşil yansımalı. Aslında böyle ayrı ayrı, yani mavi yansımalı farklı bir ürün, yeşil yansımalı farklı bir ürün ama bu üründe yeşil yansıma da var, mavi yansıma da var. Çok net aslında görünüyor yani, böyle ışıkla bir taraf yeşil bir taraf mavi oluyor. Şimdi bakın, yani böyle bir highlighter baktığınızda mesela ben buradan mavi yansımayı da yeşil yansımayı da görebiliyorum. Siz sanırım daha çok yeşili görüyorsunuz. Ama mavi de görünüyor. Şöyle göstereyim. Ya inanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz güzel bir ürün ve far olarak bence eyeliner olarak da kullanabilirsiniz. Her şekilde çok çok güzel. Tek böyle hani akıllarda soru işareti, çabuk kurur mu? Bu tarz ürünlerin hepsi çok çabuk kuruyor. Ama içinde böyle çok açıkçası fazla üründe yok. Yani far olarak kullandığınızda düzenli bir şekilde hızlı hızlı kullanırsanız bence problem olmaz diye düşünüyorum ama çok böyle hani kullanmayacağınız bir ürünse ara ara kullanırım diyorsanız çok çabuk kurur. Onu söyleyeyim. Bu arada bayağı sim bırakıyor. Simli bir ürün. Onu da söyleyeyim. Göz üzerinde herhangi bir hassasiyet yaratmadı. Buna da çok sevindim. Çünkü bazen Beaulis'in ya da lykd'ın bazı ürünleri yaratıyor. O zaman paylaşıyorum sizinle. Bunda hiç öyle bir sıkıntı yaşamadım. Tabii sadece Beaulis lykd ürünleri değil bu arada. Essence'ın da böyle bir highlighter'ı vardı. Şey, glitter'ı vardı. Onda da olmuştu. Bunda hiçbir şekilde öyle bir problem yaşamadım. Kuruduktan sonra da hiçbir şekilde bozulmuyor. Onu da söyleyeyim. TikTok'ta mesela bir yorum gelmiş. Şey, kuruduğunda döküldü. Yani bilmiyorum, ben birkaç gündür kullanıyorum. Hiç öyle bir şey olmadı. Hani mutlaka altında uyguladığınız bir şeyde sıkıntı olabilir. Çok kuru bir bölgeye uyguluyor olabilirsiniz. Ürünlerde de farklılık olabiliyor bazen ürünün yapısında. Yani olabilir. Bir şey söyleyemeyeceğim ama ben hiç yaşamadım. Şimdi hemen şöyle göz pınarlarıma uyguluyorum. Ya şu ışıltıya bakar mısınız? Ya böyle bir şey yok yani. Ya bu fiyata yok. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu fiyata yok. Gerçekten çok iyi. Tabii ben o gün şöyle çıkarmıştım sanırım. Alta bu kadar uygulamamıştım. Burayı e, silebilirim. Ben şöyle yapmıştım. Şimdi bu sefer birazcık şuraları kalın uyguladım. Bir öncekinde daha inceydi ama genel hatlarıyla böyle bir makyajdı. Şöyle uzaktan daha iyi görünüyor. Göstereyim. Ya inanılmaz bir ışıltı. Tam olarak böyle konsere, festivale rahatlıkla böyle uygulayıp gideceğiniz, ışıl ışıl parlayacağınız bir ürün. Gerçekten çok güzel ama far olarak düşünün ve alın. Ya highlighter olarak görüyorsunuz hani çok fazla ışıl ışıl, çok daha böyle far gibi bir yapısı var. O yüzden kesinlikle bence far olarak kullanın.
Çok iyi. Aşırı çok kötü uygulamışım ama şey yapamayacağım, düzeltemeyeceğim çünkü aşırı derecede sim oluyor. Simsi bir ürün bu arada. O da aklınızda bulunsun ama çok güzel. Far paleti ve highlighter gerçekten çok güzel. Bulduğunuzda hoşunuza gidiyorsa kesinlikle kapın derim. Yani o kadar iyi görünüyor ki size anlatamam. Şu an aynadan da bakıyorum. Gerçekten süper görünüyor. Çoğunluklu olarak bu benim elimdeki ürünün numarasını söylemedim, söyleyeyim. dokuz yüz elli iki Quantum Glow bendeki. Yeşil yansıması var ama mavi buz yansımada görünüyor ışıkla. Diğer ürün daha çok mavi yansımalı muhtemelen ve büyük ihtimalle onda da yeşil yansımalar vardır. Yani iki üründe de böyle farklı renkleri görebilirsiniz. Gelelim stick allığa. Bu allıkta da farklı renk seçenekleri vardı ama ben iki yüz elli dört bu cherry rengini denemek istedim. Paketlemesi çok tatlı. Hemen şöyle göstereyim size. Şöyle şu kadar bir ürün. Yapısı yumuşak. Yalnız parmağımla çok kolay dağıtamadım. Fırçayla gayet güzel uyguladım ama aşırı kolay da değil bence dağıtması. Şöyle bir rengimiz var. Ben yine el üzerinden fırçayla alacağım. En kolay, en rahat dağıtma şekli bence bu şekilde. Şöyle tok bir fırçamı alıyorum. Bayağı pigmentli. Kesin fırçaya da çok geldi. Şöyle hafif hafif başlayayım. Bakın. Aşırı pigmentli. Evet, şöyle koyup hatta farklı bir fırçayla dağıtsam sanki daha iyi olacak. Bayağı pigmentli. Ama rengi çok güzel. Kalıcılığı da bence gayet güzel. Fırçayla da tok bir fırçayla çok güzel dağıtıyorsunuz. Ama her zaman bence elinizin üstünden alın. Çok daha iyi duruyor. Bayağı güzel rengi bu arada. Allığımızın rengi bu şekilde. Ya bu koleksiyon gerçekten çok güzel olmuş. Böyle her yeni koleksiyonda özellikle Beaulis çok böyle üstüne çıkarıyor diye düşünüyorum. Bu ürünleri de bayağı beğendim. Yani fiyat performans olarak çok çok başarılı ürünler. Ve ihtiyacınız varsa kesinlikle alınabilir diye düşünüyorum. Kalıcılıkları da gayet başarılı. Şimdi en son hangi ürünümüz vardı? Gloss'umuz vardı. Gloss'umuzu göremiyorum. Aa, nereye koydum bunu? Gloss'u bulayım geleyim. Buldum. Sinsi sinsi düşmüş ve sandalyenin üzerine düşmüş. Sesini de duymamışım. Ben hangi numarasını aldım? beş yüz elli dört numara. Gerçekten çok hoşuma gitti bu rengi. Ee, bir tane de sanırım şeffaf ama çok harika yansımalı bir ürün vardı. Diğer rengini hatırlamıyorum ama bu direkt dikkatimi çekti. Çok güzeldi. Ve indirimde altmış lira gibi bir fiyata aldım sanırım. Normal fiyatlarını hatırlamıyorum ama yani hiçbiri pahalı değildi açıkçası. Normal her zamanki Beaulis bandındaydı. Bu gloss'un şöyle metal bir aplikatörü var. Hemen rengini el üzerinde göstereceğim. Ben buna da bayıldım. Yansıması çok güzel ve yine fiyat performans olarak çok başarılı bir gloss. Hemen dudağımda da deniyorum. Bakın yani. Ya en güzel koleksiyonlardan biri bence. Gloss da bu şekilde duruyor. Dudak kalemi uygulamıştım. O yüzden renk biraz değişti. Ama böyle ışıl ışıl, yani yansımasını gerçekten görebiliyorsunuz. Şöyle makyajımı göstereyim. Birazcık uzak duruyorum çünkü ışık böyle çok daha iyi gösteriyor o ışıltıyı. Şöyle yakından da göstereyim. Ben gerçekten denediğimiz ürünleri ayrı ayrı çok beğendim. Fiyat performans olarak çok başarılı ürünler ve aldığınızda kesinlikle pişman olacağınızı düşünmüyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel bir video olmuştur.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.